Engelliyor.
Hadi bakalım.
Ya
Oo, Edon mu attık ya bir arada doğma?
Oo, yoz müdahale.
bu ne oğlum, niye hepimiz bir aradayız ama?
Hello.
Lan ne oldu? Geldi ayı, geldi ayı, geldi ayı.
Ya yine geldi.
Hayır. İbo zaten jeneratör bulamıyoruz.
Aynen orası, bu beni kovaladı.
Bir de yoz müdahaleyle kapatmışsın.
Salın beni artık be.
<laughs>
İbrahim'cim şimdi sen çok deneyimli bir katilsin.
Oo.
Oradan vurmuyor İbo.
Virüs Rahim.
Oradan vurmuyor İbo.
Oradan olmuyor mu? Evet tamam.
<laughs> Oradan olmuyor.
Tamam bunu öğrenmiş olduk.
<laughs> Ya
Flash alıp kaçacağım.
Yavaşla kaç tane at.
bu ne amına koyayım? Geldim odaya bak ya.
İbo bir bitti. Hayırlı olsun. <laughs>
İbrahim. İbrahim burada doj atmaktan başka çarem yok zaten.
Ne oldu amık? Nereye gittin?
Ahmet hangimiz daha yakışıklı?
Allah. İbo. Vallahi
Kafana vurdum la Ali.
Benimki.
ben öleceğim eğer arkadaşlar. Bu sefer loop'umuzu...
Doğru.
Aha şurada palet var. Şimdi yarrağı yedik bu.
Sana jobumu göstereyim mi?
Ben sana göstereceğim şimdi jopu.
İbo burada palet var. İşte şimdi oğlum. Gel hadi.
Oo bura neymiş la böyle?
Hareketi kes.
İbo.
Ali bayağı sıçtım ha.
Lan Ferhat.
Lan! <laughs> Amına koyayım, kafa attım İbo'ya.
Abi gelişine ne koydum la kafaya. Aa.
Ye kafana paleti.
Ayıp oldu yalnız abi. Abi gel buraya.
Bu gelemem.
Ali Tanıl diyorsun Ali.
Niye?
Yok la Togan'dı. Yukarıda.
Vay abi ne yaptın?
Abi abi.
Ya oğlum çık çık. Ananı.
La bana niye geldi? Neden şaşırdım?
Aa ne oldu?
Ne dert yedin İbrahim?
Detart.
Harbim.
Oo.
Ananı.
İbrahim Tunneling.
Ali mi bu? Yo.
Yok değil.
Oy.
Oha değmedi mi bu?
Değmedi. Ama gidecek yerim yok.
Çünkü 12 gibi özelliği var.
Oo bu kim?
Pezenk.
Ahmet sen misin bu? O neymiş lan?
Hangi perk o?
Yoruldum ama.
Ahmet. Ama yeter arkadaş.
Çekil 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 ya. Vallahi senden nefret ediyorum şu oyunda ya.
Ya ben ne yapayım amına koyayım?
Ya bir siktir git ya.
Ya Togan mı almaya gidiyorum seni buldu diye.
Tolga abi de öldürdü.
Ne?
Allah Allah, her yerden çıkma ya.
Tolga abi de bu öldürdü.
Ben de blokladı.
Almıyorum amına koyayım.
Alma götüne gitsin.
Gel buraya gel.
Abi sokarım
İbrahim gerçekten öküzsün.
Orospu zombi geliyor.
geliyor ya.
Kaç şuradan kaç.
Özellik kullanacağımı düşünürsün, devirmezsin diye düşündüm.
Evet, devirsem deviriyormuşum.
Öyle yapmışım.
Evet işte.
Abi sen beni iyi bak.
Devirsem götünü sikiyormuşum demek ki.
DS yok zaten bende.
Devirseydin, evet.
Ananı avradını.
Oy helal lan gerizekalı.
Lan zombi öldürdü ama.
Ya oğlum hemen vurdu ya.
Zombiye kafa attı. <laughs>
<laughs>
İbo üst kata çık la. İbo üst kata çık İbo.
Daha üstte bir şey yok.
Ya İbo. Nereden gene buldun Allah aşkına ya.
Ha Ahmet'miş lan bu. Sorry kanka.
Lan yine mi? Git amına.
Ahmet git la git la. İnadına önüme çıkıp duruyorsun la sen de.
Allah Allah.
Biri yıllandı. La zombi düştü önüme.
Ben.
Ne yapıyorsun la? Salak.
Zombilere iyi davran artık.
Zombileri anlayabiliyoruz.
Ah ya aradığım yerde.
Onunla
Bu ne lan?
Merhabalar.
Biri medkit bırakmış buraya.
Önce şunu vereyim.
Kim bu?
Tolga abi o.
Ben yanlışlıkla almıştım ya.
Maç başı yanlışlıkla girdiği için.
Ha. <laughs>
çok kısa kaldı. Haydi sökeceğim. Bombanızı.
<laughs>
Oo. Muhammed Neptün.
Dın.
Seksi seksi. Rahim!
Him him him. Ananı sikeyim.
İbo!
Oğlum biri beni yıllasın la.
Mami göt gidiyordu, göt gidiyordu.
Gidiyordun ha.
Aman diyeyim. Allah'tan yemiyoruz da.
Arkadaşlar neredesiniz?
Anan.
Üst kat.
Ne kadar üst, ne kadar üst abi?
Üst kat.
Aa, düz devam etmişim.
Goldeyim.
Aa, kaybettim abim. Aa.
Ya
O ne lan? Onu ne avradım? O neymiş?
Allah Allah. Bir heal'lanayım la.
Ya Allah be. Oha amına koyayım.
Oy kral.
Double yedik lan.
Kral.
Zombini sikeyim ya. Zombini sikeyim. Bu neymiş ya?
Reis. Abi ayıp ediyorsun zombi mi?
Ali geldi bir heal'la beni.
Ahmet cem patlattım lan.
Allah.
Ahmet çatıdaymış da gel lan. Şu şey var ya.
Tolgiş abi gel. Konuşacağız.
Sistemin orada havalandırma sistemin orada.
Ama fuck yourself I know
Birazdan bir tencere gel Ahmet ya.
Tolga abi iki tane gaz spot harcadı.
hala ruin'i kıramadı amına koyayım.
Ya Ruin aramıyorum artık sokarım. Cem bitmiyor.
Small game taklidi dedim sana ben.
Buraya indik ama cammarro.
Geliyor mu Ahmet bu jene?
Amına koyayım ya. Öf.
Geliyorum.
Tolga abi senin kim oldu lan?
Al.
Oy! Son can hadi. 4 kişi kaçıyoruz buna ya. Kötü bu kötü. Şuralara bakayım.
Abi şu tutarsa anlatayım. Kütüphane gibi bir yer var. Oradan abi.
Ananı sikeyim.
Ha?
Seya kanka.
Aha şey.
Niye buradasın sen?
Mami dolaşıyordum öyle map'i.
Sen buradasın.
Adam arıyordum.
<laughs>
Tam olarak şu paletin amacı ne acaba ya?
Gelişine koydum valla.
Lan noob! <laughs> Salak.
Amını İbo.
He canım. O nasıl bomba amına?
Aha ettim mi lan?
Erken timing.
İbrahim.
Oğlum Jenny nasıl hiç oturmadıysam bu flash'ım daha full biliyor musun?
Beyler.
İbo, şey Mami.
Kim bu medkit'i bırakan burada?
Kanka Tolga abi, Tolga abi. Kullanmadı o.
Ananın nikahıymış la. Dojladım amına.
Maç başı unutup aldı geri bıraktı.
Eyvallah ben kullanıyorum.
Aa nasıl vuramadım ya.
İki.
İnsaydım tek.
Bu daha kolaydı ama.
İbo normal mi vuruyorsun? Sen nasıl karaktersiz adamsın ya?
Kardeşim fake diyorlar buna.
Beyler efsane loot'u soktum İbo'yu. Ananı atlasana orospu çocuğu atla. Niye atlamıyor?
Efsane loopmuş gerçekten de.
Ya İbo'ya laf ettiğim anda çarpılmaktan bıktım amına.
<laughs> Her böyle laf ettiğinde ölüyorsun amına.
Amına sikeyim geliyor abi.
Oo Muhammed.
Muharrem.
Wow. Selamun aleyküm Ali kardeş.
Ama sen de ikiye sokalım.
Aleykümselam. Double lane lan. Nereye gidiyorsun Allah? Ya flash nasıl?
Müthiş perk, müthiş. Main perk'üm bundan sonra.
Sikerim ya.
<laughs> Muhammed abi.
Decisive yok muydu acaba? Fake mi attı? Yokmuş.
Fake atmış gibi görünüyor.
<laughs>
Sikerim ya diye almasaydım belki işe yarardı. Zaman kaybederdim falan. Tolguş abi nerede ya?
Tolga abi jen de yapmıyor, ölüyor.
Ulan bir yere gidilmiyor ama.
Ben anlamıyorum ki bu adam ne yapıyor ya.
Ben dolanıyorum oğlum. E benimki İbo siktir git ya. Öf.
Abi çağırdım seni karşıma çık.
Adamlar yukarı çıkarken buldun amına koyayım. Nasıl oluyor o ya?
Ebenik.
İbo ne yapıyorsun?
Ya yuh yuh.
İyi abi sen ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
İbo amına koyayım.
Tolguş abinize veda edin.
Tolga abi görüşürüz.
İlk hasarı beleş aldın yani.
Şu ruin'i artık bulabilir miyiz?
Lan ne oldu? Nereden geldin? Aha ne oldu lan?
Oha!
What the fuck?
İndirmeden.
Best timing ever.
İndirmeden kırdım.
Ya senin ananı.
Oha!
Oha!
Oy.
Oo!
Bak bak zombiyle duble yaptılar.
Oha!
<laughs>
Siktir.
Oğlum ya bu sefer harbi şansını sikeyim ya.
Evet yani zombi şanslı da vuruş güzeldi.
Ya inanılmaz ya.
Bak vuruşu zaten yapacaktım.
Pardon da az önce yetenek diyordun Ahmet.
Oğlum loop'u keşke İbo'yla atsam zombiyle değil de.
Vuruşu zaten yapacaktım. Bak o vuruşu zaten deneyecektim hani vurmayı. Ama zombi ekstra oldu evet.
Değil. Oturuyorum.
Ona ne?
Görüyor musun bak.
Bendeymiş amına koyayım.
Ananı camı kırdım.
Mami alman lazım.
Ahmet sen öldün ha, ben sana söyleyeyim.
Nasıl?
Atla amcık.
Gelemeyecek ikisi de.
Ya amına sikeyim ya. Şu Ruin'i
Mami yok. Bulamadım.
senin perk'ünü sikeyim. Git small game al ya.
Yetişebileceğim mi lan?
Oğlum acayip üzüyorsunuz ha. Ruin'ime niye böyle davranıyorsunuz?
Sana demiyorum lan. Oraya sövüyorum ben.
He.
Kanka ben
Ali yok mu sana da mı zombimiz ya?
Oğlum oyunum çöktü. Ananın amı ne oldu?
La ne yapıyorsun?
Oğlum oyun gitti abi. Sikim, ne oldu?
Düştün mü? Tamam bu yerde kalsın.
Evet.
Belki gelir. Oynamasın.
ne oluyor amına koyayım ya.
Nasıl geleceğim amına koyayım? Ya ne oldu oğlum?
Ali DC attı sinirlenip.
<laughs>
Evet arkadaşlar yine rage quit atıyor.
Ahmet çekti amına koyayım. <laughs>
Ya amına koyacağım ya.
<laughs>
Üstündeyim la it. Gel zombilerine mi güveniyorsun?
Aman koyayım geliyorum.
Bu kez adam akıllı gel o loop'u vereyim eline.
<laughs> Tamam geliyorum gel.
Gel o loop'u bu sefer adam akıllı vereyim eline.
Hadi.
Ahmet zombi var.
Nerede abi yine mi ya?
Hakikaten geliyor bak şimdi kapıdan çıkacak birazdan. <laughs>
Ya bu ananın avradını oyun ya.
Ya sıkıştım.
Of.
Oy.
Aa!
<clears throat>
Boşa atar yaptık ölüyoruz.
Gel amına koyayım.
Ölüyorum. Boşa atar yaptık.
Ahmet palet var.
Abi biliyor.
And I will never
Dedart, Dedart verme o bitkini Dedart be. Verme o bitkini be. İbo'nun main killer'ını bulduk arkadaşlar.
Ay ay bak o neymiş lan öyle.
Custom Geek.
<laughs> La.
Ne
Dead by Daylight.
<laughs>
Allah'ım ya.
Gibi.
Ey Muhammed.
Bir daha elimde bir attı direkt oğlum, attı direkt.
Ben kaçacağım bu arada bayağı boşuna kovalamak.
Bu harbi main killer'ını buldun ya İbo.
Çöktü.
Kaçtın mı la?
Bir arasaydık.
Beni boşa kovalama ben.
Bir arasaydık ama.
Yapacağım sana. Amını sikeyim ya.
<laughs> İbo 4'te 4'le veda mı ediyor? Onun avradını boşa gitti.
Siktir.
<laughs> Mami diyor sabaha kadar döndürürüm.
Öyle bir şey demiyorum.
İbrahim de baş döndürürsün diyor. Sağında palet var.
Zombi var.
O neymiş lan?
Oy.
Lan!
Helal lan sana gerizekalı.
Ya orospu çocuğu zombi.
Ulan zombi.
O.
Oğlum var ya.
Oğlum vallahi zombiler aldı ya. Çok OP'ler
Zombileri
Harbi çok, çok OP lan.
lan.
benden daha iyi oynadı amına koyayım. Ali Rage Quit attı.
Zombi vurdu bir de İbo vurdu amına.
4K sayarım ben bunu. Kolaydı.
Hayır 4'te 3.
Hakkındır bu arada.
<laughs> 4 hadi 3.5.
4 sayılır.
3.5 olsun hadi. Zaten son hakkıydı.
Ya atmasaydı da düşüyordu Ali zaten.
Son hakkıydı onun da. Hadi bakalım. YouTube kendinize iyi bakın. Güzel bir maçtı. Ekibe karşı ilk defa 4K yaptım. Ekip birbirini kesiyordu. Eğlendik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.